Evet, bu soru değerli arkadaşlar, verilen örnekleri tamamlayınız demiş. beşin dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beşe, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beşe, beşin karesi yirmi beşe, beşin birinci kuvveti beşe, beşin sıfırıncı kuvveti bire, beşin eksi birinci kuvveti bir bölü beş üzeri bire. Buna göre beşin eksi ikinci kuvveti beş, bir bölü beş üzeri artı ikiye, beşin eksi üçüncü kuvveti de bir bölü beş üzeri artı üçe eşittir. Yine sağ tarafta verilen değerlere sol tarafta üslü ifadelerini yazacağız. seksen bir üçün dördüncü kuvveti, yirmi yedi üçüncü kuvveti, bir üçün sıfırıncı kuvveti, bir bölü üç üçün eksi birinci kuvveti, bir bölü yirmi yedi de üçün eksi üçüncü kuvvetidir. Sağ taraftaki soruda ise altının küpü iki yüz on altı, sekizin karesi altmış dört, altının birinci kuvveti altı, altının sıfırıncı kuvveti bir, altı üzeri eksi bir, altı üzeri eksi iki bir bölü otuz altı, altı üzeri eksi üç de bir bölü iki yüz on altıya eşittir. Burada aslında şu ifade yanlış yazılmıştır. Bu ifade otuz altı olmalıdır. otuz altı olunca da şu altı üzeri iki şeklinde yazılmalıdır.